Şurada üç peygamber yapıyor, yani merkezi olarak. Evet, e, Daniel Kitabı Osmanlıca.
Çok yıkık ama ya.
Yani Cafer Paşa Osmanlı Paşası şurayı yaparken tarihini
Yapacağız. Zeminlerini yapacağız. Taşları e, orijinaline zarar vermeden
şu minare insan.
düzenleyeceğiz. Döşenecek kubbeler. Saat kaç? on yedi on beş.
Tamam. Bunlar Türkiye'den mi?
هنا جيتين.
Kerkük için karayolu kısmen var. Buraya gelirken gördük. Ee, kesinlikle bakıma muhtaç olan bir karayolu. Ee, demiryolu burada bildiğim kadarıyla yok. Yok. Ancak burayı şaha kaldıracak, bütün iş dünyasını Türkiye'den, Körfez'den, Avrupa'dan, dünyadan getirecek bir yol var. O da her şeyi yapılmış, sonuna gelinmiş hava yolu, hava havaalanı. Şimdi bu havaalanının artık burada bizim uçakları iniyor, kalkıyor görmemiz lazım. Sayın Vali, ben yani üzülerek buraya e, geldim. Bu kadar çaba sarf edilmiş, sonuna gelinmiş, Kerkük'ü bambaşka bir hale getirecek son adımı atmakta maalesef sıkıntı var. Yani bunu hükümetin, Irak hükümetinin bence sorunları bir kenara koyup önce faaliyete başlatması lazım ki canlansın. Ee, ekonomisi canlansın. Ekonomisi canlanan yerin istikrarı da olur, güvenliği de olur.
نقدر نطلع، ما عندنا مشكلة.
Ama dediğim gibi e, temasa geçeriz yine. Bizim numaralar var mı sizde? Ha. Yani burayı ararsınız zaten.
Yani Hristiyanlar Kerkük'teki ana unsurlardan biri. Onları sayıca az oldukları için göz ardı etmek doğru olmaz. Buranın kadim halklarından biri. Evet, Türkmenler, Araplar, Kürtler nüfus bakımından önde geliyor olabilir ama buranın mühim olan hep söylediğimiz barış içinde bir arada yaşama kültürünün yeşermesi. Burada da Hristiyan, e, Hristiyan kitle, Hristiyan nüfus burada önemli bir rol oynuyor. E, Türkmen eli coğrafyası dediğimiz zaman e, bazen sadece Irak Türklerinden müteşekkil bir coğrafya anlaşılıyor ama böyle değil. İçinde Kürtler ve Araplar da var, Hristiyanlar da var. E, Mutlaka ayağa kaldırılması gereken bir coğrafya. Çeşitli tarihsel sebeplerle, siyasi nedenlerle geride bıraktırılmış. Türkiye Cumhuriyeti olarak ayrım gözetmeden Türkmeni coğrafyasının hepsini e, ayağa kaldırmaya, yardım elimizi uzatmaya e, özen gösteriyoruz. Bu, bu yardımlarımızı e, Hristiyanlara da keza ulaşacak şekilde e, eriştirmeye çalışıyoruz. Sabah Bey merhabalar. Nasılsınız? Nasılsınız? Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. Sağ olun. İnşallah. İnşallah. Zor olmuyor. Şimdi bizim Irak'la ikili ilişkilerimiz çok kulvarlı şekilde ilerliyor. Bunun içinde güvenlik, siyasi, e, ekonomi, ticaret, yatırım, e, konsolosluk e, gibi pek çok kulvarda. Bunlardan tabii en önemli kanallarından biri e, ticaret ve yatırım. E, Türkiye'deki iş dünyamız Irak'ın genelinde yatırım tecrübesi olan e, bir iş dünyası. İş dünyası. Erbil'de keza malum bir başarı hikayesi yazmış müteahhitlik sektörü. Şimdi Irak'ın diğer kesimlerinde de ve Kerkük'te de bu başarı hikayesini yazabilecek potansiyelde ve istekteler. Mühim olan bunlara o yatırımı sağlayacakları ve yapacakları ortamı hazırlamak. E, ticaret odamızı bugün ziyaret ettik. Bu ortamı nasıl e, sağlayabiliriz? Bunun için gerekli koşulları nasıl oluşturabiliriz? Gerek vilayette, vilayet düzeyinde gerek federal düzeyde e, bir baskı grubu olarak, sivil toplum örgütü olarak, ticaret odası olarak e, ne gibi yönlendirmelerde bulunabilir? Onları da ele aldık. Ticari efendim e, ticari anlamda e, pek çok yapılacak iş var. E, iki tarafın birbirini tamamlayıcı ekonomileri var. Dolayısıyla bu konularda e, tarafları bir bir araya getirmek de gerekiyor. Pandemi nedeniyle bu pek olmadı son dönemde. Sınır kapısı problemi var. Bunu Kürt tarafıyla da e, değerlendiriyoruz. İkinci bir sınır kapısı açılması ihtiyacı kesin. E, umarım önümüzdeki dönemde o konuda da e, olumlu ilerlemeler sağlarız.